Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annemin aldığı manyetik oyuncak setine birlikte oynayacağız.
Barbie giydirme seti.
Evet. Şimdi burada bizim kağıtlarımız var. İçine ben sayılar yazdım 17'ye kadar. Burada da 17'ye kadar şeylerimiz var. Evet, kombinlerimiz var.
Kombinlerimiz var.
Buradan seçeceğiz arkadaşlar. Biz seçeceğiz. Sonra buradan hangisi gelirse onları alacağız ve buradaki gördüğünüz bebekleri giydireceğiz arkadaşlar. Burayı da anlatayım size. Şunu koyayım. Burada taş kağıt makas anlamı var arkadaşlar. Burada taş kağıt makas yapacağız. Sonra bunları kazanan hepsi onun olacak ve değiştirme hakkı olabilecek burada. Mesela ben bunu istemiyorum, bu kombin kötü diye üstünü değiştirebilecek.
Hı hı.
Burada alt yok. Yani pantolonumuz yok. Burada cüzdanımız var. Saçlarımız falan var. O da bunun için ona gelen şans, yani bu bebeğe gelen şanslı. Burayı da anlatayım. Burayı da taş kağıt makas yapacağız. Bu bebeği, bu bebeği, bu bebeği taş kağıt makasla kazanmaya çalışacağız. Ağlamak, zırlamak yok. Haksızlık yapmak yok. Biz <laughs> kardeşimle konuştuk ve haksızlık yapmayacağını söyledi.
Öyle mi Miray?
Evet.
Tamam.
Evet, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi biz taş kağıt makasla başlayacağız söylediğim gibi. Hadi bakalım.
Hadi anneciğim.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt.
Ben kazandım, ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Hemen şuradaki şeylerimi alayım.
Bir dakika.
Hadi bismillah. <laughs> Ha, inşallah 8 gelir. Çünkü 8'de çok güzel şey var gördüğünüz gibi.
Ne? Bunu mu diyorsun sen?
Bu. 8 8. 6 geldi. 6'da ne varmış? 6'da bu var. Çok miniş.
Bence altı da güzel.
Evet, çok miniş. Bunu hemen şuraya atalım.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Bunu da atalım. Ben bunu bebeğime giydireceğim. Bunu saklıyoruz. Hangi bebek gelirse onu alıyoruz.
Hadi. Hadi.
Tamam anneciğim.
Sen
Taş, kağıt.
Sen taş kağıt makas yapmana gerek yok anneciğim.
başlayacaksın, öyle değil. Hadi al bakalım. Buradan seç, karıştıralım, karıştıralım. Salla salla salla. Hadi bakalım.
Gözüktü bile bak.
Neymiş?
Kardeşine yardımcı ol anneciğim.
Bakalım.
Dur ben geçerim.
Benim istediği bir şey geldi. Görünüyor. 8 arkadaşlar görünüyor. Çok küçük kesmişim ki.
Bu değil mi?
8 bu. Evet, al bakalım numarasını. Şunu atalım. Ve 8'i al bakalım.
Ablamın çok istediği şey.
İlk sıra bende arkadaşlarım. Ben seçiyorum. Vay.
Oh, salla salla salla. Hadi bismillah, yine bismillah çektim. Bu görünmedi şu anda.
Allah.
14 geldi. Bakalım 14'te ne varmış? Oo, çok güzel parti kıyafeti.
Evet. 14. Evet, çok güzelmiş.
Don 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 don.
Onu çok istiyordum.
Al bakalım Miray, sıra sende.
Olsun. Ver.
Miray açsın, sen oku anneciğim.
Okuma değil ki, sayı.
Tamam işte sayıyı
Sayı söyle.
Anne ben yapabilirim bakayım.
okuyacaksın.
10 geldi.
Ha şu.
10'da ne var? Uf, çok güzel ya.
Ne kadar sevimli kız.
Koy bakalım bunu. Koy bakalım.
Gösterebilir misin anneciğim ne geldi?
Bakın. <laughs> Üstündeki sayılar uçtu.
Allah!
Bakın böyle. Sıra bende arkadaşlar. Seçiyorum.
İnşallah kız var.
<laughs> Öyle denmez. Haksızlık olur sonra. İnşallah güzel gelir. 5 geldi. Bakın. 5'te ne varmış? 5'te en sevdiğim şey var.
Oo, çok güzel bir kombin.
Ayakkabılı arkadaşlar.
<laughs>
Ayakkabılı geldi.
Hem de ayakkabısıyla birlikte.
En sevdiğim şey.
Ayakkabısıyla birlikte hemen şöyle koyuyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Şanslı gideceğim sanırım.
Bu da benim olur inşallah.
Sıra Miray'da.
Hadi. Aa, bunun ayakkabısı çok güzel. 12 inşallah bana gelir.
İnşallah bana gelir.
Taş taşıma olmasın şimdi. Şimşek çakmasın. Hadi bakalım. Ne o? 12.
Oo. <laughs>
Ayakkabılı. Hayır olamaz. Al bakalım sayısını atalım üstünde. Allah sayısı.
<laughs> Uçtu.
Tamam.
Uf, al bakalım.
Evet, Miray'ın kombini.
Al bakalım yine. Onu buraya koy.
Arkadaşlarım bu ayakkabılarıyla birlikte çok istiyordum.
Al bakalım.
Heyecanlıyım şu an. Şu da ben.
O hayır.
Evet, o çanta da onundu.
Evet.
<laughs>
Çanta istiyorum. Aha bak inşallah bu bana gelir.
Bırak. Bırak dedim. Bu benim eşyalarım.
Bu da benim. Ay benim değil daha doğrusu. Hadi bakalım. Aldım.
Çıkartmayacağım.
İnşallah. 3 dedim. 3 geldi. Allah gözlük gibi ya.
Tamam anneciğim, gözükmez o zaten.
3 geldiğine göre 3 kaptım ben.
Bakayım işte. Bakayım.
Bu.
Çok güzel.
Çok güzel bir şey. Şimdi sıra kardeşimde.
Miray'da.
Al bakalım.
İnşallah ev gelir.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bu kombinlerimiz bitince taş kağıt makasla bunu kim kazanırsa o şey olacak.
Şunu istiyorum.
O kazanacak.
Aç anneciğim yırtmadan.
Al bakalım. Birlikte al.
Durucum açma.
Ta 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 ta.
11. Bu mu? Evet, 11'miş.
Çok severiz.
En güzel kombin geldi ya. 15. Sen de koy oraya. 15 geldi.
Oo, 15'te çantalı ve ayakkabılı.
Vay canına. En güzel.
En sevdiğim şey ona çıktı ya. Bu nasıl güzel bir şey.
Aa, bu senin değil miydi? Yok, benimmiş.
Sıra bende.
Al bakalım, seç.
Bence aynı anda seçin anneciğim.
Tamam.
Sen de seç kızım.
Karıştıralım ve seçelim. Bu sefer daha da pirinç gibi bir şey geldi.
Bu sefer
Kaç?
16.
16.
16 burada. 16 burada.
hayır.
16 bu.
Güzel ama çok güzel.
Güzel ya.
Bence çok güzel.
Al bakalım.
Sevsen de sevmesen de alacaksın anneciğim.
Evet.
Sana kaç geldi Duru'cum?
Ay, küçücük paketlemiştim. Tırnağım da yok. 7.
7.
7 neredeymiş?
7.
<laughs> Yine.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu nasıl güzel?
Şans, şans.
Yapma anneciğim.
Kafam acıdı.
<laughs> Arkadaşlar çok şanslı gidiyoruz. Al bakalım.
Evet, az kaldı. Beraber seçin yine.
Ben de seçeyim. Kaç? 1. 1, 1, 2, 1, 1.
Neyse, evet.
Bana kaç geliyor? Sanırım belli oldu, 11 mi? 17. Uhu.
O da güzel.
İnşallah bu çıkar bana, amin.
Bence bu Miray. Ayakkabısı da var çünkü.
Aynen. O da bana çıkarsa artık.
Bunun da ayakkabısı var.
Aa, bak bu çıktı.
Bana çıksın. Bana çıksın,
Tamam hadi.
Hadi hadi hadi.
bana çıksın.
Seç. Ben de mi seçeceğim? 3 geldi. 3 nerede? 3 nerede? Sen 3 çektin mi? Arkadaşlar burada bir yanlışlık olmuş. Miray az önce üfledi ya kardeşim. Oradan uçmuş. Bende.
Ver.
Bende ya.
Anneciğim tamam, beraber çekin.
Ondan 3 uçmuş gitmiş. Çekilmiş sayı gelmiş. O yüzden şey oldu.
Hangisi?
Birazcık karışıklık oldu.
Tamam olsun.
Sevinmiyorum bile. Ama güzel.
Miray seninki kaç anneciğim?
Kaç geldi? Tamam. 13 geldi.
Evet. <laughs> Çok güzel kombin aldım Miray.
Allah'ım ya Rabbim.
Bu da senin al.
<laughs> Al bakalım.
Şimdi bunu da taş kağıt makasla. Çünkü tek kaldı.
Allah.
Kura çekemeyecek kimse.
Neyse tamam.
Miray al anneciğim bunu.
Evet.
Bunu da al.
Ayakkabı şuraya düştü.
Al anneciğim.
Taş kağıt makasla mı yapacağız?
Şimdi taş kağıt makasla o kombini.
Yo, burada iki tane daha var.
Ama iki tane kalmadı ki.
Hadi. Hadi bırak bırak.
Bir tane kalmış.
Tam tam taş kağıt makas yapın anneciğim.
Bırak.
Aa, çok mu karışık yapmış? Aa, bu da senin.
Hadi.
Onun muydu?
Evet.
Kardeşim. Hadi taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Miray kaptı.
Şimdi buna da taş kağıt makas yapıyoruz.
<laughs> Şimdi aksesuarları kim kapacak bakalım.
Kim bilir kim?
En güzel bu.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Evet, şimdi buna da taş kağıt makas.
Şimdi bunlar için taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi taş,
Taş kağıt makas. Hayır, bu beni gördü.
Evet, bence de Miray bir daha yapan anneciğim.
Gördü. Sayılıyor, sayılıyor, sayılmıyor, sayılmıyor, sayılıyor diyorum.
Hı?
Hadi bir daha yapıyoruz. Taş kağıt makas.
kağıt, makas.
<laughs>
Olamaz.
Tamam. Şimdi duraklatalım ve bebek seçmeye geçelim.
Bebek seçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bebekler için yarışıyoruz. İlk önce bundan başlayalım o zaman.
Tamam, hadi.
Hadi taş kağıt makas.
Hadi. Allah.
Hadi anneciğim.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya anca niye ben bunu yapıyorum? Neyse.
Tamam. Bu bebek Miray'ın. Şimdi şu bebek için.
Miray.
Bence bu bebeği alan şanslı.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Hayır. Selamünaleyküm.
<laughs> Taş kağıt makas.
Hadi taş, kağıt, makas.
Bu bebek
Bu bebek de Duru'nun.
benim. Bu da bunun için yaşıyorum.
Tamam, şimdi hadi.
İkisi de benim olur. Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet, bu bebeği de Miray kaptı.
Ben hiç olmazsın ki zaten iki tane.
Tamam, şimdi biz bunlara kombin yapıp gelelim.
Tamam. Kombinlerimiz bitene kadar kombin yapacağız. Arkadaşlar ilk kombinimiz böyle oldu. Bakın. Şu saç da bana gelseydi yapıştıracaktım.
Benim kombinim.
Çünkü Miray'ın iki kombinine de olmaz.
Evet arkadaşlar, ben böyle böyle giydirdim bundan.
Madem <laughs> böyle oldu. İki tane kombin yaptı kardeşim. Evet, şimdi ikinci kombinimize geçebiliriz.
Evet arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, ikinci kombinimiz de böyle oldu. Bu
Benimkisi mükemmel oldu.
arada 11-12'ye kadar.
Favorim bu arkadaşlar.
Benim de.
Aa, bu değil mi?
Bu da çok güzel olmuş. Bu da güzel ama benim favorim bu.
Nasıl ya? Arkadaşlar ikinci kombinimiz de bu oldu. Maalesef elbiseler bitene kadar yapamayacağız. Çünkü telefonun şarjı bitmek üzere. O yüzden 3 tane kombin yapacağız.
Şimdi de elbiseli bir kombin yapalım ve kapatalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benim kombinim bu oldu.
Benim
Kardeşimin kombini de bu. Bu da benim çantam.
hayran kaldım buna.
Evet, yine bu çok güzel oldu.
<laughs> Bu mu?
Bu da çok güzel. Saçını da taktık.
<laughs> Ayakkabılarım.
Anne, senin favorin kim?
Benim favorim yine bu sanırım. Ben bu bebeği çok beğendim.
Arkadaşlar burada ayakkabısı var benimkinin. Bir de çantası var. Üstü de böyle harika. Burada da peruk var. Bebeğime peruk giydirdim.
Hı. Tamam artık.
Arkadaşlarım, ayakkabılar. Benden bir tane çaldı ama olsun.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Bugün bayağı bir eğlendiğimizi düşünüyorum. Hem biz eğlendik hem de siz
Biz 10.000 like istiyoruz.
10.000 like. Arkadaşlar siz video beğendiğiniz kadar like atabilirsiniz. İster 5000 like.
Hangisi güzel oldu? Like atmayı unutmayın. Like.
Like atmayı yeniden söylüyorum.
Tamam.
Hangisi?
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ya da biz size eğlendirebilmişizdir. O zaman videoya abone olup unuttum ne diyeceğimi. Videoya abone olup <laughs>
Like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Görüşürüz.